Adobe Soundbooth programının bize sunduğu yeniliklerden biri de Ctrl-Shift-N kısa yolu ile ekrana getirdiği çoklu medya işleyicisidir. Bu işlem için belirlenen medyaları ekrana getirelim ve bunların birbiriyle nasıl bir ses uyumu içinde işlendiğini görelim. Bu ekranda solo işaretçisi tıklanarak sadece ilgili dijital ses dinlenir. Keyframe işaretçilerini kullanarak ise desibel değerleri ayarlanabilir. Handan Biber. Bu ekranda solo işaretçisi tıklanarak sadece ilgili dijital ses dinlenir. Keyframe işaretçilerini kullanarak ise bu ekranda solo işaretçisi tıklanarak sadece ilgili dijital ses dinlenir. Keyframe işaretçilerini kullanarak ise desibel değerleri ayarlanabilir. Handan Biber.